Arkadaşım merhaba, KR Akademi'nin senin için hazırladığı 9. sınıf poster notlar, biyoloji poster notlarla karşındayım gene. Şimdi kaçıncı postere geldik? 4. postere geldik. Ne yaptık bir önceki posterde, 3. posterimizde? Canlıların ortak özelliklerini görüyorduk değil mi? Bugün de canlıların ortak özelliklerini tamamlayacağız. Koca bir konuyu iki postere sığdırdık. İstediğin zaman açıp oradan hızlıca notlarını ne yapabiliyorsun? Tekrar edebiliyorsun. Sana da video anlatımlarıyla ne yapıyorum? Yardımcı oluyorum. Kare koddan okuttuğun zaman direkt karşına kim çıkacak? Ben çıkacağım. Beraberce dersi ne yapacağız? İşleyeceğiz. Hadi gel vakit kaybetmeden canlıların ortak özelliklerine devam edelim. Geçen posterimizde canlıların ortak özelliklerinden hücresel yapıyı gördük. Mutlaka dedik canlılar bir ya da çok sayıda hücreden oluşacak. Ya prokaryot olacak ya da ökaryot olacak dedik. Sonra 2'de neyi gördük? Organizasyonu gördük değil mi? Hücre düzeyine kadar olunca tek hücrelilerde doku, organ, sistem varsa çok hücrelilerde gözlenir dedik. 3 dedik beslenmeyi gördük. Tüm canlılar ototrof ya da heterotrof beslenme görecek. Bazılarında hem ototrof hem heterotrof beslenme ne yapacak dedik? Gözlenecek dedik. Sonra enerji üretimi ve tüketimi ortak özelliğinden bahsettik. Hani oksijenli solunumla besinlerden ATP üretecek ve ATP'sini tüketecek. Ama orada bir şeye dikkat ettik. Tüm canlılarda oksijen solunumu ortak değildi değil mi? Bazı prokaryotlar hariç demiştik. Sonra da son olarak da metabolizmadan ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Bugün de 6. ortak özelliğimiz. O da ne arkadaşım? Boşaltım. Şimdi boşaltım ne demek? Şu demek, metabolizma sonucu oluşan atıklar var. Bu atıkların canlıdan uzaklaştırılmasına biz ne diyoruz? Boşaltım diyoruz. Metabolik aktiviteler tüm canlılarda gözleniyor mu? Evet. O zaman tüm canlılarda örnek karbondioksit, fazla su gibi atıklar oluşabilir. Canlıdan bunun uzaklaştırılmasına biz de ne diyoruz? Boşaltım diyoruz. Canlı türlerine göre farklı şekillerde ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Örnek bakteri, arke, amip, bu adamlar tek hücreli. O zaman bunlar metabolik atıklarını direkt hücre zarından dışarıya doğru ne yaparlar? Atarlar. Gördün mü? Bu kadar basit. O zaman sana dedi ki tek hücreli bir canlının hücre zarından karbondioksiti uzaklaştırması. Al sana ne oluyor arkadaşım? Boşaltım oluyor. Ya da dedi ki amipin fazla suyu kontraktil koful yardımıyla uzaklaştırılması. Boşaltım. Hocam ben kontraktil kofulu bilmiyorum. Ya bilmene gerek yok. Cümleyi okuyup bütünlüğünü sağlamalısın. Amipin kontraktil koful yardımıyla fazla suyu uzaklaştırması. Anladın mı? Bu tek hücreli canlılarda gözleniyor. Bitkilerde var mı? Evet var. Bitkiler Hem vücut sıcaklığının düzenlenmesi için hem de fazla suyu uzaklaştırmak için terleme yaparlar. Gördün mü? Terleme ne demek? Bitkilerde suyun buhar halinde yapraklarından, genç gövdesinden atılması demek. Sonra bazı bitkilerde yaprak kenarlarında delikler olur. Oradan damlamayla fazla suyu ve bir miktar minerali dışarı atar. Bu nedir? Boşaltımı örnektir. Terleme, damlama bitkilerde boşaltımı örnek. Ayrıca yaprak dökümü. Bitkilerde yapraklarda artık metabolik atıklar birikmiş, onları atıyor. İlkbaharla birlikte yeni yapraklarıyla yeni bir yıla ne yapıyor? Başlıyor. Bak bitkilerde örneğimizde kim var? Terleme, damlama, yaprak dökümü var. İnsanlarda böbreklerimiz var ki zaten aslında balıklarda, kurbağalarda, sürüngen, kuş, memelilerde böbrekler var. Omurgasız hayvanlarda başka yapılar var. Bunlar ne yapıyor arkadaşım? İdrar oluşturuyorlar ve idrarın atılması boşaltıma örnek oluyor. İdrar senin kanındaki atıklardan oluşmuş bir madde. Onu böbreklerin sayesinde vücuttan uzaklaştırıyorsun, al sana boşaltım. Keza nefes verme de aslında bir çeşit boşaltım. Tam nefes alırken oksijen ihtiyacımız için solunum sistemiyle alıyoruz. Ama karbondioksiti vücudumuzdan uzaklaştırdığımız için bak bu da ne oluyor? O da oluyor. Artı nefesin içerisinde su buharı var. Su buharı atımı olur. Terleme. Aslen terleme vücut sıcaklığını kontrol etmek için ama sonuçta su ve mineral de uzaklaştırılmış oluyor. O zaman terlemeyi de alabiliriz. O zaman insanlarda böbreklerde idrar atılması, terleme, nefesle karbondioksit su buharı verilmesi boşaltımı örnektir diyoruz. Sonuç boşaltım tüm canlılarda ortaktır. Metabolik atıkların canlıdan uzaklaştırılması. Anladın? Süper. Yedinci ortak özelliğimiz büyüme ve gelişme. Arkadaşım her canlı beslenecek. Beslenmeyle elde ettiği o organik maddelerin bir kısmını ATP üretmek için kullanacak. Bir kısmını da kendine özgü madde üretecek. Tüm canlılarda kendine özgü madde üretmek ortak özelliktir. Bunu ne yapacak? Hücre zarı yapacak, ribozom yeni yapacak, başka organeller yapacak ve büyüyecek. Büyüme tek ve çok hücrelerde farklı şekilde gözlenir. Tek hücrede büyüme. Bak buraya çizdim. Tek hücreli bir canlı. Değil mi? Büyüdü. Hücre zarı büyüdü, sitoplazması büyüdü, organel varsa sayısı arttı. Yani tek hücrelilerde büyüme sitoplazma kütlesinin hacminin artmasıyla hücre zarının büyümesiyle ne yapar? Gerçekleşir. Tek hücreli bir canlı bölünürse üremiş olur, büyümüş olmaz. Anladın mı? Bak bu tek hücreli canlıda büyüme. Çok hücreli ise tabii ki kütlesi hacmi artacak ama aynı zamanda hücre sayısının da artması gerekecek. Senin gibi bir çok hücreli canlı büyürken hücreleri bir miktar büyüdükten sonra belli bir büyüklüğe ulaşınca mitoz bölünmeyle hücre sayısını arttıracak. Yani bir bebekteki hücre sayısıyla Sendeki hücre sayısı aynı değil. Bebeklikten bugüne nasıl geldin? Mitoz bölünmelerle geldin. Hücre sayını, dolayısıyla kütleni, hacmini ne yapmış oldun? Arttırmış oldun. İşte bu da ne? Tek hücreli canlılarda büyüme. Hacimce, sitoplazma artışı, hücre zarının büyüklüğü, çok hücreli canlılarda ise hücre bölünmesiyle gerçekleşecek. Buradaki bölünmemizin adı da ne? Mitoz bölünmeydi. Anlaştık mı? Hayvanlarda büyüme sınırlıdır. Hani belli bir yaşa kadar büyürüz, sonra yaşlılığa gireriz ya. Bitkilerde ise yaşamları boyunca sınırsız bir büyümeye ne yapılır? Rastlanır. İşte büyüme ve gelişme noktamız da buydu. Bu kadar. Gördün mü? 8. ortak özelliğimiz canlılarda üreme. Canlılarda üreme. Üreme ne demek? Canlının kendine benzer bireyler meydana ne yapmasıdır? Getirmesidir. Üreme yaşam için şart değildir. Neslin, türün devamlılığı için şarttır. O zaman buradan ok çıkarıyorum. Diyorum ki canlının yaşamı için şart değil, değil mi? Şart değil. Ama diyorum, ama neslin, şu A düzgün olsun, neslin devamlılığı için şart. Burada da iki tip ürememiz var. Eşeysiz ve eşeyli üreme. Bazı canlılar sadece eşeyli üreme yapıyor. Bazı canlılar sadece eşeysiz üreme yapıyor. Ama bazı canlılarda hem eşeysiz hem eşeyli üreme ne yapıyor? Gözleniyor diyebiliyoruz. Eşeysiz üremede tek bir atadan döllenme olmaksızın yıldız koydum. Döllenme neydi miydi? Sperm ve yumurtanın birleşerek zigotu oluşturmasıyla, değil mi? O olaya biz sperm ve yumurtanın birleşmesiyle zigot oluşuyor. O tek hücre bizi oluşturacak. İşte biz ona döllenme diyoruz. Ama eşeysiz üremede döllenme yok. Anladın mı? Eşeysiz üreme tek bir canlıdan döllenme olmaksızın yeni bireyler meydana gelmesidir. Burada tek hücreli canlılarda, bazı bitkilerde, bazı hayvanlarda, mantarlarda ne yapabiliyor? Gözlenebiliyor eşeysiz üreme. Hatta belki de 8. sınıf değildi de 7. sınıfta görmüştün sen onu. Hani vardı bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, vejetatif üreme, hani bitkilerde dalını kesiyorsun oraya koyuyorsun. Ya da patates böyle buradan yumrusu çıkıyor oradan gelişiyor, değil mi? Hani hayvanlarda vardı. Hani kertenkele olmuyordu. Evet bravo, rejenerasyon, değil mi? Bak onlar niye giriyor? Eşeysiz üremeye giriyor. Eşeysiz üreme çeşitlerinden bazıları mesela bölünerek üreme, bölünerek üreme, tek hücreli bir canlı bölünüyor ve ürüyor. Sonra tomurcuklanma var. Tomurcuklanma.
Maya mantarı ve hidrada gözleniyor. Sonra sporlanarak üreme var ama şimdilik detay. Vejetatif üreme var. Vejetatif üreme. Bitkilerde gözleniyor. Gelişmiş bitkilerde rejenerasyon var. O da nerede gözleniyor? Hayvanlarda. Tabii burada bir de sporla üreme ve partenogenez var ama onları sen daha görmedin. İleriki zamanlarda göreceksin. Eşeyli üremede ise mantık şu. Arkadaşım eşeyli üremede sperm yumurta oluşacak. Sonra da bu sperm yumurta birleşerek zigotu oluşturacak. Sonra zigot embriyoyu oluşturacak. Fetüsü oluşturacak. Fetüsü ve oradan da pretty, lovely, ugly baby dünyaya ne yapacak? Gelecek. Eşeyli üremenin mantığı bu. Üreme hücrelerinin döllenmesiyle sperm yumurta oluşumu, döllenme var, zigot oluşuyor, mitoz bölünmelerle embriyo, fetüs ne yapıyor? Baby'yi oluşturuyor. Peki eşeyli üreme kimlerde gözleniyor? Bitki ve hayvanlarda görülür. Evet. Ama mantarlarda, bazı protistadaki canlılarda da ne yapar? Eşeyli üreme gözlenir ama eşeyli üreme ok çıkardım prokaryotlarda gözlenmez. Prokaryotlarda gözlenmez. Kimdi onlar? Bakterilerimizdi, arkelerimizdi, değil mi? Bak buradaki şeklimize ne var burada? Dişi birey. Hemen aldım dişi birey. Aman hocam anlamamıştık. Tamam bir şey demiyorum. <laughs> Erkek birey. Değil mi? Ne yapıyorlar? Yumurta ve sperm oluşturuyorlar. Çoğunlukla hangi bölünmeyle oluşturuyorlar? Mayoz bölünmeyle oluşturuyorlar. Ondan sonra burada ne oluşuyor? Sperm oluşuyor. Burada ne oluşuyor? Yumurta. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle oluşan hücrenin adı zigot. Biz bu olaya ne diyoruz? Döllenme diyoruz. Ondan sonra da embriyo, fetüs, bebek dünyaya ne yapıyor? Geliyor. Anladık mı? Süpersin. Tüm canlılar eşeysiz ya da eşeyli, yani eşeysiz veya eşeyli, yani ikisini de birlikte yapabilenler de var. Hatta buraya bir dikkat noktası yapmışız. Eşeyli üremede eşeysiz üremeden farklı olarak ne gerçekleşecek? Döllenme olayı gerçekleşecek demişiz. Anladık mı? Peki eşeysiz üremede çeşitlilik var mı hocam? Çoğunlukla yok. O zaman buraya yazdım. Çeşitlilik çoğunlukla gözlenmez, istisna durumları var. Anladın mı? O yüzden söylüyorum. Ama eşeyli üremede ne gözlenir arkadaşım? Çeşitlilik gözlenir. Hemen yazdım buraya. Çeşitlilik gözlenir dedim. Anladık mı? Süpersin. Çünkü sperm oluşacak mayozda çeşitlilik var.
Döllenme olacak, çeşitlilik var. Anladın? İşte bu. Süper. Geldim 9. ortak özelliğime. O da ne? Uyarılara tepki verme. Arkadaşım organizmalar dışarıdaki bir takım değişimlere karşı tepki verir. İşte biz de bunları uyarılara tepki verme diyoruz. Tepki bir organizmanın dış ortamdan gelen uyaranlara ve içsel uyarılara yanıt vermesidir. Anladın mı? Örnek, bir bakteri kimyasal maddenin olduğu yeri algılayarak yön değiştirmesi, zehirden kaçması, antibiyotikten kaçması, acıkan insanın yemek yemesi, antilopun avcısından kaçması. Anladın mı? İşte Öglena'nın, bak bu da güzeldir. Öglena'nın ışığa yönelmesi, ışığa yönelmesi uyarana ne veriyor? Cevap veriyor ve uyaranlara tepki birçok canlıda ne yapıyor? Gözleniyor. Bitkilerde dahil olmak üzere bak böcek kapan bitkisinin yapraklarını kapatması uyarılara tepki verme olarak ne yapıyor? Geçiyor. Süpersin, harika. Homeostazi. Homeostazi arkadaşım iç dengeniz. Canlıların bir hücreli bir canlı olsa bile sitoplazma, bizim gibi çok hücreli canlıların içerisinin bir dengesi vardır. Ve bu dengenin bozulmaması gerekir. İşte homeostazi de bunu koruma eğilimidir. Yani dış ortamdaki değişim ne olursa olsun canlı iç ortamını sabit tutmak ister. Buna homeostazi denir. Canlıların değişen çevre koşullarına karşı iç ortamının sabit kalmasını sağlayan kontrol mekanizmalarıdır. Homeostazi canlının sağlıklı bir şekilde yaşaması için gereklidir. Mesela diyor ki insanda diyor kanın asitliği arttığında soluk alışveriş hızın artar. Hemen kanından karbondioksiti uzaklaştırırsın. Çünkü karbondioksit bir asittir. Anladın mı? Ya da şöyle alalım. Vücut sıcaklığın dış ortam sıcaklığı artınca senin vücut sıcaklığında artmaya başlar. Hemen senin mekanizman devreye girer. Terlemeyle vücudundan fazla ısı uzaklaştırılır ve vücut sıcaklığın 37 derecede sabit tutulmaya sağlanır. Buna da biz ne diyoruz? Homeostazi adını veriyoruz. Paramesyum, fazla suyun kontraktil kovulaya dışarı atılması. Sana söyledim ya, boşaltımdaki hikayeler homeostaziyi de biraz ne yapıyor? İlgilendiriyor işte. Neden atıyor? İç dengesini sabit tutabilmek için. Anladık mı? Hikaye. Bitkinin terleyerek ısıyı uzaklaştırmasını da homeostaziye örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Ama terleme dediği zaman O boşaltım, terleme yapmak, boşaltım. Niye terleme yapıyor? Hem boşaltım için hem de homeostazi için yapıyor diyebilirsin. Anladık mı? Süper. Demek ki homeostazi neymiş? Değişen çevre koşullarına karşı iç ortamın sabit kalması için gerekli kontrol mekanizmalarıymış. İşte bu da neydi? Homeostaziydi. 10. ortak özelliğimiz. Ya bu ne? Virüsler biliyorsun. Göreceğiz, göreceğiz. 11 varyasyon. Dedik biraz önce eşeyli üremede çeşitlilik gözlenir dedik. Varyasyon nedir? Çeşitliliktir. Çeşitlilik. Kalıtsal varyasyonlar olduğu gibi kalıtsal olmayan varyasyonlar da vardır. Diyor ki varyasyon bireyin genetik ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan farklılıklarıdır. Genetik varyasyonlarda bunlar kalıtsaldır. Yani yavrulara geçer. Anladın mı? Senin göz rengin değil mi? Anne babandan geçti. Onlara da dedenden, anneannenden, babaannenden geçti. Böyle gider. Bu değişmez. Ama bazı varyasyonlar çeşitliler. Mesela ten rengimizde bronzlaşma gibi. Onlar çevrenin etkisi de orada ne yapar? Devreye girer. Genetik varyasyonların yani kalıtsal varyasyonların yani kalıtsal çeşitliliğin kaynağı eşeyli üremedir. Mayoz ve döllenme sağlar. Tabii ki mutasyonlar da etkir. Ama mutasyon doğal bir süreç değildir değil mi? Mutasyon neydi? Bazı çevresel etmenler yüzünden DNA'nın değişmesiydi. Çoğunlukla da kötüydü bu mutasyonlar değil mi? O yüzden. İnsanlarda göz rengi farklılıkları, diken kelebeklerine kanat desenleri, yani kısaca canlıda görebileceğin her türlü değişiklik, çeşitlilik, çeşitlilik, çeşitlilik. Nedir? Varyasyondur. Genetik olabildiği gibi çevre etkisiyle de ne yapabilir? Ortaya çıkabilir. Genetik varyasyonlarda mayoz ve döllenme etkilidir. Yani eşeyli üreme etkilidir diyorsun. Anlaştık. Adaptasyon 12. ve son ortak özelliğimiz. Şimdi ne demiş adaptasyonda? Canlıların yaşadığı çevrede hayatta kalabilme ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklerinin tümüdür demiş. Bazen bu yanlış kullanılıyor. Yani adapte olduğu gibisinden. Abi o özellik var ve o sayede o canlı orada yaşıyor. Biz buna adaptasyon diyoruz. Mesela kutup ayıları beyaz renkte olması bir adaptasyondur. Çünkü beyaz olmasalardı kutuplarda bembeyaz kar örtüsünde görünürdü. Avı ondan kaçardı, aç kalırdı ve ölürdü. Anladın mı? Kutup ayıları beyaz olduğu için kutuplarda yaşayabildi. Boz ayılar beyaz olmadığı için kutuplarda yaşayamadı ve oradan elendi doğal seleksiyonla. Dolayısıyla adaptasyon türün sahip olduğu o ortamda yaşamasını sağlayan nedir? Genetik özellikleridir. Anladın mı? Aslında adaptasyonu hep şu örneklerle veriyoruz. Develerin örgüçlerinde yağ depolaması.
Susuz kaldıklarında yağları parçalarlar. Bol su açığa çıkar. Anladın mı? Onu ne yaparlar? Kullanırlar. Bak bu adaptasyon nerede? Çölde yaşayabilmesini sağlıyor. Kutup ayılarının ayak tabanlarının geniş olması. Bu sayede karda ne yapmıyor? İşte basıncı azaltarak dibe batmasını ne yapıyor? Engelliyor. Ama sana ben şunu bir şey söyleyeyim mi? Akciğerlerimiz vücut içindedir. Balığın solungaçları böyle dışarıdadır. Bu bile adaptasyondur. Çünkü akciğerlerimiz dışarıda olsaydı kururdu. Karada ne yapamazdık? Yaşayamazdık. Anladın mı? Hikaye bu. İşte balıklar suda niye çok rahat yaşıyor? Çünkü solungaçları sayesinde suyun içindeki oksijeni ne yapabiliyorlar? Kullanabiliyorlar. Bakın bu bir nedir? Adaptasyondur. Yani aklına gelebilecek canlının yaşama üreme şansını arttıran her türlü özelliğine adaptasyon diyebilirsin. Anladık mı? Süper. Ne yaptık? Canlıların ortak özelliklerini bitirdik. Ama bir sonraki posterde artık canlı sınıflandırmasına geçeceğiz. Virüsler ne olacak? Çünkü virüsler canlıların ortak özelliklerinden çoğunu göstermiyor. O zaman canlı diyemiyoruz. Ama cansız da değil. O yüzden virüsleri burada işliyoruz. Canlıyla cansız arasında kalmış bir yaratığımız bizim virüsler. Latince zehir anlamına geliyor. Bak. Hücre yok. Hücre zarı, sitoplazma, organel, ribozom yok. Adam beslenmiyor. Adam ATP üretmiyor ve tüketmiyor. Boşaltım yapmıyor. Masanın üzerine kalemi koyduğumda nasıl duruyorsa o da öyle duruyor. Ama canlı bir hücre bulursa onun içine girip onun kaynaklarını kullanarak kendini çoğaltıyor. Anladın mı? O yüzden virüsler cansız da diyemiyorum, canlı da diyemiyorum. Latince zehir anlamına gelen yaratıklar. Virüslerin farklı tipleri var. Adamlarda nükleoprotein yapı demiş. Nükleoprotein yapı şu demek. Adamın ya DNA'sı var ya da RNA'sı var. Senin için şuraya bir virüs çiziyorum. Şöyle bir <coughs> protein kılıfı var. Genel şekli çünkü şekilleri değişebiliyor. Protein kılıfı var. Şurada kuyruk fibrilleri var. İçinde DNA'sı ya da RNA'sı var. Bu kadar. Şurası protein kılıf. Protein kılıf. Canlılarda protein oluşuyor. Bak protein içermesi canlılık özelliği gösterdiğini gösterir. Şurada DNA ya da RNA'sı var. DNA ya da RNA'sı var. Şurada kuyruk fibrilleri var. Başka bir hücreye tutunmasını sağlıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Bak ne yaptığını gösteriyorum. Seni tanıştırıyorum. Seni tanıştırıyorum. Bakteriyofajla. Bakteri yiyen virüs demek. Bu arkadaşımız bizim Virüs arkadaşım. Bak bu bir virüs. Gördün mü? Bu bir virüs. Bu virüsümüzün adı bakteriyofajmış. Mesela karaciğerde etkili olan virüsün adı hepatit. Solunum yollarında etkili olan son yılların en popüler virüsü Covid-19. Yani farklı farklı isimleri var çünkü farklı farklı hedef hücreleri var. Onlara saldırıyor bunlar. Öyle pislikler. Bu virüs geliyor, bakın bu virüs geliyor. Konak canlının, şu bir konak hücre, yazık bir bakteri, sevimli belki, konak hücrenin üzerine tutunuyor. Tutunduktan sonra viral genomunun, yani virüs genomunun hücrenin içine gönderiyor. Virüs DNA'sını konak hücrenin içine gönderiyor. Konak hücrenin içine gönderdikten sonra konak DNA'sı parçalanıyor ve bizim virüsün DNA'sı eşlenerek çoğalıyor. Peki soru şu. Virüs DNA'sını eşlerken ham maddeleri kimden aldı? Konak canlıdan aldı. Onun içine girdi ya, onun sitoplazmasından aldı. Çünkü virüsün sitoplazması yok. O onun içine girdi. Anladın mı? Ondan sonra kendi protein kılıflarını yapıyor. Sonra da yeni virüsler oluşuyor. Ve o hücreyi patlatıp yeni ufuklara yelken açıyor. Bak, konak hücre ölüyor. Konak hücre ölür ve virüsümüz etrafa yayılır. Küçükken bir bilmece vardı. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Hani herkes nar derdi ya. Virüs o, virüs. Bak bir tane virüs. Bakıyor musun şuraya? Bak, bir tane virüs, bir tane. Başka bir hücrenin içine girdi. Kendini çoğalttı. Hücreyi öldürdü ve bir sürü virüs olarak etrafa ne yaptı? Yayıldı. Gördün mü? Şimdi senin hücrelerini ölünce de senin hücrelerini sen de hasta olmuş oluyorsun. Mantık bu. Anladık mı? Güzel. Şimdi arkadaşım, virüslerin canlılara benzeyen özellikleri neler? Adamın DNA'sı ya da RNA'sı var. Canlılık özelliği. Gördün mü? Protein kılıfı var. Protein canlılara özel bir madde. Değil mi? Sonra konak hücre içinde çoğalabiliyor ve mutasyona uğrayabiliyor. Bunlar ne? Canlılara benzer özellikleri. Ki soracaklar sana kesin, yani garanti. Anladın mı? DNA ya da RNA bulundurması canlıya benzer. Protein kılıfının olması canlıya benzer. Konak hücrenin de çoğalabilmesi canlıya benzer. DNA'sı varsa mutasyona uğrayabilir. Mutasyona uğrayabilmek de canlılık özelliğidir diyoruz. Ama hücresel yapısı yok. Hücresel yapısı yok.
Zarı, sitoplazması, çekirdeği organelleri yok. O zaman cansızlara benziyor. Metabolizma enzimleri, metabolizması yok. Beslenmiyor, büyümüyor, ATP üretmiyor. O zaman da cansızlara benzer özelliği. Bir de buraya yıldız koyalım. Kristal özellik cansız özelliğidir ve sadece ve sadece virüslerde gözlenir. Canlılarda kristal yapı ne yapmaz? Gözlenmez. Anladık mı? İşte virüslerde bunlar. O zaman özet yapalım virüsleri. Virüsler protein kılıf, DNA ya da RNA'dan oluşan yaratıklar. Latince zehir. Virüsler başka bir canlı olmazsa asla çoğalamaz. Anladın mı? Yani virüsü aldın, besin olan bir yere koydun. Hiçbir şey yapamaz. Çünkü beslenmiyor, metabolizması yok. Virüs başka bir hücrenin içine girerse orada kendini çoğaltır ve o hücreyi patlatarak oradan çok sayıda olarak uzaklaşır. Mesela şöyle bir grafik çizsem sana. Şuraya virüs sayısı desem, virüs sayısı zamanla şöyle oluyor. Giriyor bir tane zabadanak diye çoğalıyor. Bekle, zabadanak diye çoğalıyor. Merdiven şeklinde bir çoğalma söz konusu. Virüsler niye canlı değil? Hücre yok. Hücre zarı yok. Sitoplazma yok. Ribozom yok. Enzim yok. Metabolizma yok. Beslenmiyor. Ototrof, heterotrof değil. Anladın mı? ATP üretmiyor, tüketmiyor, büyümüyor. Hatta eşeysiz ya da eşeyli üremiyor, çoğalıyor. Üreme var dersen de yanlış oluyor. Anladın mı? O yüzden canlı değil ama DNA, RNA, protein kılıf içerdiği için, mutasyona uğrayabildiği için, çoğalabildiği için canlılara da ne yapıyor? Benziyor. İşte bu kadar. Anladın mı? Süpersin. Harika. Ne yaptık? Ne yaptık? Dördüncü posterimizde bitirdik. O zaman yazılı sorularıyla noktayı koyalım. Bir öğrenci aşağıdaki gözlemleri yapıyormuş. Bu olaylardan hangileri uyarılara tepki, hangileri homeostazi örneğidir diyor. İnsan terlediğinde vücut ısısını dengeliyor. Bak, dengeliyor. Anladın mı? Burada ne yapıyor arkadaşım? Homeostazi yapıyor, değil mi? O zaman vücut ısısını mesela şuna şöyle A desek, buna B desek, buna C desek homeostazi. A homeostaziye gidiyor. Bitkiler ışık yönüne doğru büyüyor. Işık bir uyaran oraya doğru büyüyor. Hani hatırla, ayçiçeği var, ışığa doğru dönüyor diyorduk ya. O zaman bu da ne? Uyarılara tepki. Soğuk havalarda insanların titremesi. Neden? Kaslarını hareket ettirerek ısı üretiyor. O zaman bu da homeostaziye örnek oluyor. Anlaştık. Homeostazinin canlılar için önemi de nedir? Abi buraya döşe. De ki yani ne de? İşte de ki canlının yaşaması için belirli bir iç çevreye ihtiyacı var. Anladın mı?
İç çevresini koruyamazsa canlılığını ne yapar? Kaybeder. Bizim vücut sıcaklığımız aşırı artarsa proteinlerimiz bozulur. Bu sefer de ne yaparız? Hasta olur. Hatta hani küçüklerde var ya havale geçirme falan, değil mi? Ölürüz bile. O yüzden iç dengemizi ne yapmak zorundayız? Korumak zorundayız. Anladın mı? Süpersin. Aşağıdaki durumları inceleyerek hangi özelliğin, canlının hangi özelliği olduğuna bakın diyor. İnsanlarda farklı göz renkleri. Neydi arkadaşım? Varyasyon, varyasyon, kalıtsal çeşitlilik ya da çevreye bağlı değişim. Kutup ayısının kalın postu olması sayesinde orada yaşıyor mu? O zaman bu da ne olur? Adaptasyon olur. Gördün mü? Hocam şimdi bu da çeşitliliğe girmez mi? Girer tabii, bu da çeşitliliğe girer. Ama buradaki amaç ne? Adaptasyon. Devecinin örgüsünde yağ depolaması, bu da nedir arkadaşım? Adaptasyondur dedik. Son sorumuzda virüslerin canlı ve cansız özelliklerine ikişer madde yazın demiş. Sen de yaz. Canlı özellikleri. Ne var? Protein kılıf var. Ne var? DNA ya da RNA var. Ama tekrar söylüyorum. Bak ben böyle söylüyorum. Sen güzel cümlelerle kur. Anladın mı? Kendini güzel ifade et. Sen öyle birisin zaten. Değil mi? Süper. DNA ya da RNA var. Çoğalırlar. Mutasyona uğrayabilirler. Değil mi? Mutasyon. Cansız özelliğine gelirsek abi hücre yok. Beslenme yok. Metabolizma yok. Boşaltım yok. Yok, yok, yok. Anladık mı? Süpersin. Harika. Ne yaptık arkadaşım? Ne yaptık? Bugünkü posterimizde bitirdik. Aslında neyi bitirdik biliyor musun? Canlıların ortak özellikleri konusunu bitirdik. Yani koca bir neyi konuyu bitirdik. Yani aslında şu anda birinci yazılının konusunu toplam 4 posterde bitirdik ya. 4 posterde. İşte olay bu. Sonra birkaç poster sonra da ikinci yazılı konuları bitmiş olacak. Hikaye böyle ilerleyecek, değil mi? O zaman KR'ye teşekkür edelim. Bana da bir teşekkür gelsin, değil mi? Ne diyoruz? Bir sonraki posterde görüşürüz demeden önce kendinize iyi bakın. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler. Görüşmek üzere.